Opel Astra J Turbo kısa huzme arızası vardı arkadaşlar. Bir tane ampul aldım. Bu ampulle kendim değiştirdim. Elektrikçi arkadaşa gittim. Maalesef benden 500 lira istedi. Yok şuraya sökeceğim, buraya sökeceğim. Yok ampulü dışarı çıkartacağım. Farı dışarı almam lazım. Hiç gerek yokmuş arkadaşlar. Tam onların da emeği var. Evet çalışıyorlar ama bu kadar değil. Yani 150 liraya aldığım ampulü 300 lira para vermek istemedim daha doğrusu. Ben de araştırdım, kendim yaptım. Şurada kısa huzme arızası yazıyordu. Evet, sağ tarafta hava filtresinin orada bakın görmüş olduğunuz arkadaki şu iki tane, şununla şu taraftaki iki tanesi yanmıyordu. Şurada görmüş olduğunuz bir tane kapak var arkadaşlar. Şu hava filtresi. Hava filtresi isterseniz hava filtresini söküp daha rahat yapabilirsiniz. Ama ben hava filtresini sökmedim. Elim küçük olduğu için. Şuradaki kapak var. Görüyorsunuz. Şöyle göstereyim size kapağı. Evet, şu kapağı hemen sol tarafa doğru çevirince, sola doğru çevirince kapak geliyor. Görmüş olduğunuz kapağı söktüm. Elinize eldiven giyin bence. Hafif böyle bez eldiven. Ve şuradaki, bakın şurada bir tane şey var. Şurada ampulü gördünüz, evet. Bunu hafif sola doğru çevirdiğinizde tık diye geliyor ve dışarı alıyorsunuz. Ve yeni ampulü takın. İkisi de çok basit zaten. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Far ampul değişimimiz tamamlandı. Arabamız gayet güzel. Şu an sıkıntı yok.